Merhaba arkadaşlar. Yine kardeşim sevdiği bir oyuna girdi. Bu sefer ben yokum, ona eşlik ediyorum. Bakalım ne yapacak? Sandalye aldı. Eve vurdu. Kır, iyice kır evi. A, bomba aldı. Attı. Patladı. Şimdi oyunun kuralı e, evleri patlatıyorsunuz, bir yerleri patlatıyorsunuz. Adamlara yumrukla vurduğunuzda e, mücevher çıkıyor. Onları alıyorsunuz. Sonra çok pahalı şeyler var, onu alıyorsunuz. Mesela şimdi kardeşimin para e, mücevheri do, dokuz bin altı yüz lirası var. E, e, elli binde bir şey alabiliyoruz diye düşünüyorum. Çünkü ben bu oyunu daha önce oynadım. İnşallah bir mücevheri alır. Tamam, kırmızıyı aldı. Mo- mordan da bir yüz bin lirası oldu. Adamı aldı. Bakalım nereye götürüyor. Oraya atabilir mi? Atamadı. Al onu. Dövüyor. Mücevher kazanmak isterseniz de bu adama vurabilirsiniz. Bu oyunu bilenler tabii oyunun şeyini de biliyordur. Bakalım ne yapacak? Çiftliğin çitini çitine vuruyor. Buradan da kazanılıyor. Abi şey, heh. Tamam. Vuruyor. Çıkmadı hala mücevher. Aa, çıktı mı? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Bu adam ne yapacak? Herhalde o lazerde öldürecek. Dur bakalım, yan, yanacak bu. Aslında oraya girerse o adam, adam tekte oraya uçtu. Bakalım öbür adamlar gidebiliyor mu diye bakıyor. Alırsa he. Bunu da çukura atacak. Sonsuzluk çukuru. Burada değişik bir müzik geliyor herhalde. Attı. Sese bakın ya. Bakalım şimdi ne yapacak? Biri almış. Zaten en öndekinden iki tane var. Evet. Dövüyor. Dövüyor.
Vuruyor, vuruyor. Tamam, bir tane daha mücevher. Aa, gidiyor biri. Gitti. Tamam. O, o son anda. Tamam. Oyunda bir şey olmuştu herhalde, onu düzenledi. Ne oluyor bu oyuna? Bak öyle yapmayacağız. Tamam. Heh, düzeldi. Düzelmiyor. Dur bakalım. Şimdi düzeldi herhalde. Evet. Evi yıktım be. Bir rahat oynayabilse keşke şunu göstereceğiz. Tamam, vuruyor. Vuruyor. Vursun bakalım ne çıkacak. Bayıldı. Yanlışlıkla R'ye bastı herhalde. R yani reset. Reset'i bilen varsa böyle bayılıyor yere. Sıfırla yani o. Buradan bir şey gelmiyor. Tamam, dükkanı parçalayacak. Ya bari kapıyı kırmasaydın amca, sana kızacak. Yukarı çıkamadı. Açıktı. Orayı da kırması lazım. Böyle akıllı şeyler yapınca o oyun sana mücevher veriyor işte ya. Çok iyi. Adamlar da adamları atıyor. Şu küçük vardı ya. Dur bakalım şimdi ne yapacak. Oyunu hep bozuluyor. Bir şey yok ki buraya, burada. Önünde bir dağ var. Dur bakalım ne olacak. Ödüllerden de şey var he. Bir kaç veriyor? iki bin veriyor. Ama öbür günde bir yüz bin lira veriyordu. Öyle gördüm. Hoşça kalın, bitti. Abone olmayı unutmayın.